Evet, yeniden bir merhaba. Merhaba, bu ne yüz çark çevir. Lan şu... Lan direkt dur lan, daha direkt karakter verdi, yok reklama giriyor. Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyorum bugün? Ne yapıyorum bugün, şey yapıyorum, yeni bir serimdeyim, ne bileyim. Yani bugün Stumble Guys oynayacağız. Stumble Guys oynuyoruz bugün. Nerede lan şey ya, tamam burada. Video kaydı. Hı. İki tane karate falan bulabiliriz. Arı mı alsak yok. Normal karate sonra arı. Oyunda bayağı şey var, karate var orada. Neyse hemen başlayalım. Orada ilk defa oynuyorum. Stumble Guys ilk defa oynuyorum. Daha önce Fanlıyor falan bunun benzerini oynadım ama hiç böyle ana versiyonunu oynamadım. İlk defa oynayacağım. Sesini açsaydı keşke. Bu ne lan? Hiç bilmiyorum. Bitiş, yürüyüş, vuruş. Ne diyorsun lan? Aha en arkada yok en önde. Allah ekber. Allah ekber, ne oluyor lan? Atladım, tamam. Oha oha oha, geçirdi. Güzel güzel güzel, nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Ha! Tamam buradan gittik. O ne lan? O ne lan öyle? Allah belanı. O ne lan? Oğlum bunlar T-Rex mi oluyor ne? Abi geri atma, geri at. Nasıl geç? Buradan atlama varmış. Oyun bitti, ben hala atlayacağım. Heh. Hayır. Hadi tut tut tut. Koştu zaten. Oy heyecan. Arkadaşlar like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu video bakın uzun video atamıyorum. İşe gidiyorum. Bugün işe gittiğim şey atamıyorum ne olur. Bu video, o yüzden kanal bir de önerilmiyor artık. Önerilmediği için izlenmiyor. Ne olur like atmayı, 3 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Lan! Oğlum adam hilesini bulmuştu. Vallahi adam hilesini bulmuştu. Biliyor musun? Bak oradan gidecekti, atlayacaktı. Evet bitiyor. Bir kişi hadi. Bitti.
Tur sona erdi. Evet, hiç bilmiyordum. 24 kişiydi. Kaç kişi? 12 kişi kaldık. 12 kişi de elendi. Ama adamların kostümlerine bak ya. Özel, mistik, efsanevi kostümleri vardı. Yine bu ne lan? Paint Shop bitiş yarışı. Aa, hiç bilmiyordum. Ya en arkadan başlattı beni ya. Lan orada şey olduğunu bilmiyordum. Allah falan en arkadayım. Dur. Hayır, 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 hayır. Oha! Öbürünün amından başlattı beni ya. Herkes gitti. Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Vallahi ben... Hayır, hayır. Bu ne işe yarıyor? Ananın şeyini yarıyor. Küfürler için... Bu ne abi ya? Dur, oha ya. Koşmuyor ki. O kadar mı yaptım ben? Dur. Hem bir saat sonra tutundu Allah'tan amına. Allah'tan atladım buraya. Ha, şimdi bekle 2 saat. Oha ya, adam koşuyor adam. Abi bitirdiler ki. Oyunu bitirdiler, ben hala. Tamam. Dur lan, ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ha, bitti. Bitti bitti, tamam tamam. Oh, tamam. Bitirdik bunu da. Şimdi bunlar kaldı. Bu sabah 6 kişi bitirebiliyor. Oo, azalıyor bak gide gide ha. Zaten normalde de öyleydi oğlum, ne olacak? Bu da Fall Guys falan da var. Onlara alacak param yok. Ya ben Pınarsar'a gitsem bakın arkadaşlar bakın. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben Pınarsar'a gidsem zaten her gün 3-5 tane video atacağım burada harbiden. Söz veriyorum. 2-3 tane video atacağım her gün. Ama gidemiyorum ki, babam yani gitmeme izin vermiyor. O yüzden de atamıyorum. Ne oldu lan, oyun dondu. Ha, bitti. Ne oldu lan, oyun çok... Lan dur. Oyun sesini açacağım bu elden sonra ya. Sıkıldım. Evet, 6 kişi kaldık. 6 kişiden bir herhalde şampiyon olacak. İnşallah ben olurum. Evet, yeniden başlıyor. Kim geliyor? Hangi harita? Kim geliyor diye hangi harita geliyor? Loveland. Düşme. Aa, ben düşeceğim sandım. Eğlenen 5 kişi. Aha. Ne olacak şimdi? Ananı şuraya atlayayım. Dur. Dur, çok gitmem lazım. O ne lan, köpek balığı mı onlar? Vallahi dur. Dur, sakın ittirmeyin. Dur dur. Dur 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 dur, hayır hayır. Hiç şakaya gelmez.
Hayır dur, ne olur ne olur yalvarırım sana. Ne olur düşme. Ne? Heh, burada çıktı Allah'tan. Güzel. Hadi iki kişi kaldı, elenin lan. Elendi biri. Hayır hayır hayır. Abi ya birinci olamadım ya. Neyse ikinci oldum en azından. Burada bir şeydi, burada bir şeydir. Neyse sesleri biraz açayım. Yani böyle sanmıyor ya. Ne pas ayarı oldu ya. Böyle oynayayım. Bu sefer birinci olacağım. Bak birinci olunca like atacağım. Ama abone olmayı unutmayın. Burada 1216 aboneniz burada. Poyraz 160 gördüm. Bu ne lan? Bitiş yarışı. Aa. Bu ne lan? Nasıl bir oyun bu? Neredeyim? Ortadayım. Şöyle öne geçmek istiyorum. Allah ekber. Allah. Bu ne lan? At. Açıl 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 açıl. Allah sakın atmayın. Atma topu. Topu attı ya. Oha sıkış. Lan ittirdi beni. Kırılıyor Allah'tan toplar. Önemli ben varım herhalde. Hele öylesi değil. Allah. Allah kafama gelecek. Ve bitti. Birinci tamam. Birinci bitirdik, güzel. Yani bekle şimdi bunları. Evet arkadaşlar ilk tur sona erdi. Ben bekledim çünkü uzatmak istemiyorum diyor. Evet ve 12 kişiyiz yine. Güzel. Devam edebilir miyiz arkadaşım? Devam edelim. Bu ne lan? Ne biçim harita bu? Bitiş yarışı yine. Ne lan? Yukarı çık. Allah Allah. Ha bu şey. Bu nasıl lan bu? Allah belanı ya. Ya böyle görüyor musun bak şansı bende. Hepsi kapandı. Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Zıpla. Abi deli diyor. Aşağı düştüm. Allah belanı nereye attı? Tutundum Allah'tan. Ananın amına git. Bitirdiler ki ya.
Hayır. Ya abi göremiyorum ki ben ya. Ya eğlendiğini. Bir daha girdim, bu ne? Tamam, devam ettim. Ha bu ne? Girdik, ay itfaiyeci oldum. Güzel. Bu arada sinir oluyorum çünkü bugün zaten müşteriler deli geldi. Dükkanda çalışıyorum. Abi öyle deli müşteriler geldi. Uğraş uğraş beynimi yaktılar ya. Bir yandan o yüzden sinir. Bu ne lan? Ne biçim bu? 12. Şimdi abi bu sefer birinci bak. Son kez oynuyorum. Son kez birinci oldum. Allah'a emanet. Görüşürüz. Zaten olsam da bitireceğim videoyu yani. Birinci olsam da bitireceğim, olmasam da bitireceğim. Çünkü yeter ananı. Ya oha, düşsene artık. Abi ne biçim harita ya. Koşsana. Bakamıyorum. Öyle bir kayıyor ki. Ya ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Abi yemin ederim bak bitirdi ki millet. Haydi Allah celle celle. Sakin. Sakin değilim, ananı sikeyim. Tövbe tövbe. Abi son. Son bak bu yemin ederim son. Haydi Allah celle celle ezan okunuyor. Son. Kazandım kazandım kazanamadım bitiyor. Zaten kazansam da bitireceğim ki her türlü. Son kez, vallahi son kez. Oğlum herkes üstüme çıktı. Ya vur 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 vur, tamam güzel vurdu. Güzel vurdu, güzel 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 güzel. Abi şey de var. Falio'da da var. Bak ben bu haritayı oynadım. Falio'da da vardı ama ana... Ezan okunuyor. Ezan okunuyor, tövbe tövbe. Bu nasıl bir şey lan? Ben böyle bir şey bilmiyorum. Abi boşluğa atlıyor bu ya. Vallahi yemin ederim. Dur bir. Ha, tamam geçtim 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 geçtim. Dur bekleyelim ha. Vurmasana. Baba. Ne? Yo şike. Şike hakkımı yediler. Neden? Yediler ki. Ha, tamam geçtim, bitirdim. Güzel. Abi gördünüz mü? Değmedim ki, değmeden attı beni aşağıya. Yani gördünüz. Görmeniz video sarı. O da abi vallahi yani üzgünüm bu arada arkadaşlar, like atmayı unutmayın dediğim gibi. 3 like gelirse devam gelirse mutlu. Yani bak bir sürü oyun var. Çekmek yani canım istemiyor ama çekmek istiyorum ama üşeniyorum çekmeye. Ya çok sinirim bozuldu yani, düzenim değişti yani bak. Kafam gitti yani. Anlamıyorum ki ben ne dedim yani, video o kadar boş oluyor ki şu an. Ne dediğimi anlamıyorum. Bak bu ne? Bloktan. Ha bu şey tam bunu da biliyorum ben. Zıplayacağız şeylerden tam.
Evet. Gidiyoruz. Ama kayıyor bak. Bak bu da buzdaki gibi kayıyor, yeter. Aynen. Öyle kalsa yetmez. Yetmez. İttirmeyin beni. Bu arada geçiyorum. Şöyle. Şöyle geç. Şöyle. Bir kişi elendi bile. Kim elendi? Şöyle şöyle şöyle. Kayıyor kayıyor. Vallahi kayıyor. Gördüm gördüm. Değil mi? Ne yapayım lan? Atlayamadım. Kolaydı. Sakın ittirmeyin. Tamam. İki kişi. Allah bu ne? Bu ne lan? Artık bu ne? Kazandım, Allah'tan kazandım vallahi ya. Allah'tan düştüler. Oy. Tamam, son final, son herhalde bu. 6 kişi kaldı çünkü. Hadi lan videonun sonu birinci olayım lan. Ne olur 13 dakika olmuş zaten. Aha verdiği haritaya bak. İlk baştaki gelen haritaya. Alıştım ben bu haritaya. Hak kazandı. Oyun sesi ne gitti? Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Allah'tan zıpladım. Oy geçtim geçtim geçtim. Bu ne lan? Meşale mi lan bu? Meşale mi koydun? Çok iyi. Ananı. Lan kalksana, ne oluyor? Dondu oyun, dondu. Allah'tan beni attı buraya var ya. Allah razı olsun senden. Ne oluyor lan bu ne? Ay ikili çıkıyor, ikili çık. O da çıkacak zaten. Hadi hadi hadi. Bitti. Bitti. Birinciyim. İsmimle ismimi değiştiririm. Birinci oldum ha. Video sonu. Kapa. Kapa kapa. Ya. Evet. Kapa. Kapa şunu. Bitirdim abi, bu ne? Ne? Ne etkinleşti? Param yok, geç. Bitirdim abi. Evet, birinci olduk arkadaşlar. Videodan sonuna gelip son video sonuna birinci olduk. 15 dakika olmuş video. Video bu kadar da inşallah seversiniz. Stumble videolarının devamı için like etmeyi unutmayın. 3 like gelirse devam edecek. Abone de olmayı unutmayın. 1216 abonesi, teşekkür ederim. Artık böyle dışarıda çekeceğim videolar da gelecek burada, merak etmeyin. Nehir'le Poyraz'da da videolar gelecek. Bir de açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.